Hepinize merhaba arkadaşlar. Vlog'un ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyoruz arkadaşlar. İkinci bölümle karşınızdayım. Şimdi size bir daha biri göstereceğim. Yanımda Serkan <laughs> hep birlikteyiz de hep karıştırıyorum isimleri.
Herkese merhaba.
Yanımda İsmail var arkadaşlar.
Kanala hoş geldiniz arkadaşlar.
Aynen, kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PES oynamaya gidiyoruz.
Daha doğrusu FIFA oynayacağız.
Spor yapalım. Görünüyor mu böyle yaptığım zaman beraber?
Bakayım.
Şimdi görünüyor, sen de görünüyorsun inşallah.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bugün PES oynamaya gideceğiz. Hani PES ya da FIFA bilmiyorum. Ama ben FIFA'ya tam alışamadım, İnşallah öğreneceğiz.
Ben de PES'e çok şey değilim, yatkın değilim.
Bilmiyorum ki. Yani şey oynuyoruz. PES oynamaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım geldiğim zaman videoyu devam ederiz. Evet arkadaşlar, geldik, şu anda PES'teyiz. PES'i göster sonra. Şu anda FIFA 2022 oynayacağız arkadaşlar. İnşallah güzel skorlar göstereceğim arkadaşlar. Skoru yani maça başlayınca skorları arasında göstereceğim. Şimdi videoyu burada durdurayım. Hemen maça başlayalım. Skorları gösteririz. Gelin. Arkadaşlar ilk yarımız 4-1. Ben tabii ki PES'ci olduğum için, hep PES oynadığım için skorlar 4-1 olabilir. Skoru göster.
Bir saniye arkadaşlar.
Bekle, skor gelsin. Tabii ben PES'ci olduğum için arkadaşlar skorlar 1-1 4-1.
İlk yarı arkadaşlar, bakalım ikinci yarı ne olacak?
Bakalım, merak ettim. Ben de denemeye çalışacağım. Videoyu burada durduruyorum. Zaten arasında göstereceğiz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyor. Şu anda skor 6-4. Ne oluyor lan? Ha, bunu geç, bunu geç. Bas bas.
Bir saniye.
Düğmeye bas.
Heh.
6-4 skor. Arada iki fark var. Bakalım nasıl skor olacak. Çok merak ediyorum. İnşallah sesim geliyordur. Videomuzu dışarıda bitireceğim arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere, tekrardan görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, skor 7-4, maç bitti. Ondan sonra başka bir oyuna geçiyoruz. Ondan sonra göstereyim arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz şimdilik.
Şey.
Arkadaşlar UFC diye bir oyun var. Dövüş oyunu. Boks maçı arkadaşlar. Onu oynayacağız. Onu da kim kazandı onları da falan da gösteririz. Ondan sonra süremiz bittiği zaman videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Başla.
Heh. Arkadaşlar İsmail şu an 1-0 yeniyor. Belki daha devam etmeyiz bilmiyorum. Devam edersek videoyu devam ettiririm arkadaşlar. Videoya dışarı çıktığım zaman devam edeceğim. Hadi bakayım. Görüşürüz şimdiden. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar 1-1 şu anda. Serkan diyor ağzıma takıldı Serkan diyor ya. İsmail'e şu an skor 1-1 arkadaşlar. Bak şu an izliyoruz. Hadi bakayım. Görüşürüz. Zaten videoyu fazla uzun tutmayız. Maç bittiği zaman, oyunumuz bittiği zaman dışarıda videoyu bitireceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. PlayStation'a gitmiştik. Vlogumuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla vlog isterseniz karşı karşıya arabaya çarpmasın, uçmayalım.
Bir dakika. Abi ne bakıyorsun arkadaşım? Heh. Daha fazla vlog istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada İsmail'e gösterelim. Evet, İsmail de burada arkadaşlar. İsmail de video bilmiyorum artık çekerse ona linkini de koyarız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çekmek isterse çeker. Çekmek isterse linkini koyacağım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah görünüyoruzdur. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yorum bırakırsanız da çok mutlu olurum. Bak 166 abone arkadaşlar. Destek olun. 300'e doğru adım adım gidelim. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.